Anam o ne? İlk defa büyüdü. Abisi geldi. O ne öyle? Anam. Ha seni yine de öl- Hayır kaçma. Kolay geçiyorsun. Çünkü overlevel'sın. Mimik kullanıyorsun. Ancak bir orospu evladının yapacağı hareketleri yapıyorsun. Elden Ring böyle oynanmaz. Sevdiğimiz abilerimizsiniz. Oyun dünyasını sizden takip ediyoruz. Ama üzgünüm. Bazı şeylerin de söylenmesi lazım. Elden Ring böyle oynanmaz. Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. Ama en sonunda bardağı taşırdın. Keşke her şey iki bin on sekiz Twitch yılları gibi olsa abi. O zamanlar ne kadar çok eğleniyorduk değil mi? Dolandırıcılar parasını kazanıyordu. Paralarıyla arabalar ve rezidanslar alıyordu. Ama şimdi her şey eskisi gibi değil. İlişkide on yaş fark çok mudur? Geldi evet, gecenin sorusu geldi. Yani yaşına göre değişir abi. Yalvarırım doğru düzgün bir yaş söyle. Ama çok gibi. otuz ve kırk ise çok değil bence de. Ama yani otuz ve yirmi ise çok. Ama evet devasa bir tecrübe, hayat bakışı bilmem ne farkı var yani. Yani otuz ot- yok ben zaten otuz ve yirmi arasında şey bilmiyorum, ben otuz ve yirmiyi bir tık creepy buluyorum. Siz bulmayabilirsiniz. Ben creepy buluyorum. otuz yaşında bir insanın yirmi yaşında bir insanla olmasını ben creepy bulurum. Kimse kusura bakmasın. Bence o yani en az otuz yaşındaysa en az böyle bir yirmi üç yirmi dört ister yani. beş altı yaş fark yeterli. Evet. Bence de. Abi işte şeyden sonra yani harbiden benim açımdan öyle oldu. otuzdan sonra e, hayat çok değişiyor. Yani hayata bakışın çok değişiyor. Bir sürü insan ölmüş lan buralarda. otuzdan sonra gerçekten eğer e, yeterli tecrübeleri yaşadıysan hayatta ve yani ergen irisi bir kendini böyle salak salak geride tutmuş, kafasını açamamış, bir şey olduğu zaman küstüm oynamıyorum tarzı bir ergen irisi değilsen otuz yaşında, böyle de var çünkü. Yani otuz yaşına gelmiş de gerçek bir birey de değil hani o da var. O, o tarz insanlar da var. Öyle birisi değilsen çok değişiyor hayat. otuz kırk beş yaş aralığı. kırk, bence kırktan sonra da bayağı şey vardır. kırktan sonra da bence bayağı fark ediyordur. Onu, o tecrübe etmediğim bir yaş olduğu için şimdi onu ben bilemiyorum ama yirmi beşte bir şey oluyor. Ee, yirmi, on dokuz yirmi o kadar değil. Hala çok ergensin on dokuz yirmide de. yirmi beşte böyle bir şey oluyorsun ama. Hmm. Bence yirmi beş bile olgunluk değil T R'de. Ya abi kişisine göre değişir şimdi. Yani yirmi üç yaşında da olgun insan var ama e, yaşam tecrübeleriyle falan çok şey yaptığı için ileride değil mi? Okey. Yaşam tecrübesi falan çok değiştiriyor abi her şeyi. Olup olmadığı.
Mesela yani aşırı derecede e, bütün varoluşunu otuz sonrası rahatlarım, işte ne bileyim ailemin evinden çıkarım, evlenirim falan tarzı yapan insanlar var. Mesela o insanlar çok salıyorlar hayatı otuz sonrasına. Ama işte bir takım essential tecrübeleri edinmedikleri için bebek adam gibi oluyorlar biraz. Hani işte çeşitli böyle istemedikleri şeyleri yapmazlar asla. Sorumluluk nedir bilmezler. Çocuk oyuncağı sanarlar hayatı. Sorumsuzca davranışları olur falan. Çevrelerini üzerler, ailelerini üzerler. Bilmiyorum, ben çok son dönemde mesela hmm, yayın, yani harbiden böyle şey sanıyorsun. Ee, işte otuz yaşını geçince böyle hakikaten akranın olan insanlar ha böyle hani makul insanlar olma ihtimali yüksek gibi düşünüyorsun. Şey çok saçma. Yok lan, bayağı yirmi yaşında gibi olan ergenlikten çıkamamış insanlar hala oluyor yani otuz yaşından sonra. Yani hakikaten şey falan diyor insan. Ya bu in- nasıl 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 bunu diyebiliyor ya da işte nasıl bunu yapabiliyor tarzı çok tuhaf şeylerle karşılaşıyorsun yani. Mesela o, o tarz insanlar böyle bir takım kırmızı e, bayrakları oluyor o tarz insanların. Red flagleri oluyor. Ben artık yani o, o tarz şeyler gördüğüm zaman mesela şey yapmıyorum. İlişki kurmuyorum. Hani ya da ilişkimi kesiyorum direkt. Ya mesela sürekli olarak aşırı derecede kendinden genç insanlarla beraber olan ba- işte böyle ne bileyim adam otuz yaşında ama sürekli on dokuz yirmi yaşındaki kızları kovalıyor. Hani o insanla böyle azalarak tanıdıkça o insanı o, o insan bitiyor bende azalarak böyle. Arkada par- parçasını bırakan mekik gibi böyle gidiyorum. Bence büyük red flag hareket. Dediğin çocuk adamlardan biriyim sana. Pek bir şey beceremedim. yirmi sekiz artık ne yapacak? Hayır canım, öyle bir şeyden bahsetmiyorum ama başka bir şeyden bahsediyorum ben. Bu o değil yani. Çok açık bence bahsettiğim şey.
Of the giants, far above the clouds.
Çok çabuk karar değiştiren insanlar mesela.
I know.
Turgut Uç'la ilişkini kesmenin sebebi bu muydu? Değildi. Bu değildi yani. Ee, spesifik bir sebebi yok. Ama bu değildi yani. Bir de ben Turgut'la daha sonra helallik aldım, konuştum, hani şey değiliz. Düşman değiliz yani. Yani ne, ne diyordum işte şey aşırı derecede böyle e, kendi önemli konularda çok hızlı karar değiştiren insanlar işte ne bileyim böyle hiç işim olmayacağı bir insan tipidir yani. Bir gün mesela ben çok şaşırıyorum, görüyorum internette falan da. Gerçekten işte bir ay başka bir ş- e, başka bir karar alıyor bir ay. Öbür ay tekrar şey yapıyor, kararını değiştiriyor önemli bir konuda falan. Çe- yani sadece kendisini değil çevresini falan da etkiliyor bunu yaparken. Kimse de sormuyor aga bu nedir? Bu böyle bir şey mi? Hani bir duruş bir şey var mı hayatında? Yok. Kimsenin sikinde değil. Ha ben öyle görünce tabii mesela ha bu adam böyleydi. Ya ben dikkat ediyorum bunlara yani.
Ya bu adam böyle demişti, böyle yapıyordu ama bir ayda e, şey değiştirdi. Karar değiştirdi. O zaman ya bu adam seni başka yerlerde de satar. Hani, hani arkadaş olmamak lazım falan gibi. Günah sen de isim vermeden niye geçiriyorsun? C S ile bu yüzü çok seviyorum. Ya isim vermeme isim ver harbiden niyetim şey değil lan. Birisine geçirmek falan değil. Ben isim vererek de konuşuyorum yani. Ama çok var internetten. Tek bir insan değil ki. Zaten sıkıntı da burada. Özel değil yani bu insanlar. Tek bir kişi değiller. Sen zaten bunu yaptığın zaman diğer insanlardan çok bir farkın kalmıyor yani. Bir sürü var abi böyle internette. Tek bir insan değil. Sana ben şu anda dört beş kişi sayarım yani. Ne bileyim, atıyorum yani şey. E, yani ırkçı, ırkçısındır mesela, tamam mı? Ve işte bu ırkçılık konusunda gerçekten de çok şeysindir. Ee, budur, busundur yani, anladın mı? Irkçısındır sen ve bu konuda en azından stabilsindir. İstikrarlısındır. Ben öyle bir ben öyle olunca en azından şey diyorum. Ha bu ne olduğunu, kendisinin ne olduğunu biliyor. Diğer insanların onun da ne olduğunu bilmesiyle alakalı bir problemi yok. Sikinde değil, kendini saklamıyor. O noktada geçen de bunu atmaya çalışıyordum yayında. Çok iyi anlatamadım. O noktada ben e, bir, bir gram saygı duyuyorum o insana. Diğer bu kalemun tarzı insanlar dışında. Bir gram daha böyle şey oluyorum. Hmm, okey ya bu bu kişi farkında kendisinin. Hani kendisiyle o iç savaşını kazanmış en azından falan oluyorum. Ha, bu, bu kişi ne olduğunu biliyor. Başka bir insanın ne olduğunu bilmesiyle ilgili de problemi yok. Bunca yıldan sonra bu, bu hani bu bana daha karakterli geliyor. Bir karakteri var en azından. Ha, beğenmiyorum. Kötü, benlik değil. Ama okey. Öteki türlü direkt bu kalemun gibi yani. Zaten işte sürekli olarak böyle popülist söyleme switchlenmesinden anlayabiliyorsun bu tarz insanların. Hani gerçekle hakikatla falan bir işleri yok yani. Orada belirli bir şey durumu var. C S'nin senden haz etmediği seneler senin kaç yaşta tekabül ediyordu? O karşılıklı bir şey. Can'la kavgalıydık oğlum biz. Ben de Can'dan haz etmiyordum yani. Çocuktuk çünkü. Küstük işte. Kaç yaşıma denk geliyordu? yirmi iki yirmi üç. yirmi bir yirmi iki yirmi üç falan. Ne biliyorum oğlum, bir şey demiyorum işte. Muhabbet sohbet ediyoruz. Konuşuyoruz yani. İçerik üreten yirmi yaşta bir gence verebileceğim tavsiye var mı? Şey. Neydi o? Stay hungry, stay foolish falan. Yok be abi. Şu içerik üretmek riskli bir iş. Annenin babanın çok parası yoksa, mal varlığın yoksa falan şu an için hani bilmiyorum. Tavsiyem yok yani. Çünkü yayıncılık da bir tık bitti. Ee, sıfırdan yayıncılığa başlamak da imkansıza yakın bir şey şu anda. YouTube videosu yapmak da zor bir şey. Ya, İzlenmeler de eskisi gibi değil. Çok dağıldı her şey. Ne hiçbir şey eskisi gibi değil yani.
Yok zor, evet, gerçekten içerik üretmek zor ama bak mesela hani bilmiyorum. Ya ben tabii bu konuda biraz daha idealist bakıyorum. Çünkü benim gittiğim yol e, bir tık daha şey oldu. Hani bunu şey anlamında, ha şurada var. Karşıda bir tane şey var. Holy Potato hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Sana bereket. Ya benim gittiğim yol tabii ki biraz daha böyle e, yavaş sabır gerektiren, e, bir takım şeyleri daha böyle doğru düzgün yapılmasının gerektiği bir yoldu. İşte bir tık daha böyle popülizmden uzak ama yine de böyle çok şey yapmadan, çok kendi kimliğini kaybetmeden daha genele de ulaşabilecek zor bir şeydi yani. O sebeple hani benim vereceğim e, bütün, evet ben o ırkçı adamım. Benim verebileceğim bütün tavsiyeler bir tık idealist olacaktır. O idealizm de herkese gitmeyebilir yani. Hani herkesin çünkü Zamor Ruins. Herkesin beklentisi farklı hayattan sonuç olarak. Sen mesela gerçekten de o e, şey hayatı istiyorsundur. Milyonlara ulaşmak, işte bir Mercedes araba. Belki onu istiyorsundur sen yani. Ben ben onu ben onu hiçbir zaman istemedim mesela. Yani bazı insanı da bazı rak- ya şeyle elinde araba işin oldu olmadı. Elindeki ne ile ne kadar yetinebilirsin sorusu insanın hayatı boyunca e, kendine sorduğu bir soru. Ve sürekli olarak çünkü bu yetinmek istediğin şeyler değişiyor. Yetinmek istediğin kadarı değişiyor yani. Hani daha böyle realistik hedefler koyduğun zaman da bazen insan şey gibi hissediyor. Abi işte çok daha büyük hedefler koymalıydım. Kendime yazık ettim falan gibi. Ben on dokuz yaşında olmama rağmen biraz geç kalmış gibi hissediyorum. Çabucak tüm sorumlulukları. O biraz Türkiye ya. Türkiye öyle bir yer şu anda. Herkes çok e, güvensiz, huzursuz, e, çok aşırı derecede stabil olmayan bir gelecek beklentisiyle yaşadığı için. Bak tren gitmiş gibisi yok ya, öyle bir şey yok. Ya abi çok değişiyor hayat dediğim gibi yani. Ba- Çok normal bu arada. Herkes öyle hissediyor. Ben yirmi yaşında bayağı şey gibi hissediyordum. İşte her şey bitti artık. Bayağı böyle kendimi çünkü şeye çok alıştırmıştım. Gerçekten de e, bir takım konularda aşırı yeteneklerim olduğuna ve işte bu yeteneklerimin dünyayı değiştireceğine ya da işte birileri tarafından fark edileceğine ve bunun e, ya eninde sonunda benim hayatım böyle olmalıydı falan gibi hissediyordum. Aha. Neyse yani gerçekten hiç öyle bir yetenek, ya yirmi yaşında böyle bakıyordum biraz olaya. Gerçekten hiçbir, hatta böyle on sekiz on, on yedi on sekiz yaşlarımda daha çok böyle bakıyordum. Gerçekten hiçbir yeteneğim olmadığını ve elde edebileceğim her şey için aşırı derecede çalışmam gerektiğini görünce tabii biraz şey gibi oldu. Zor oldu yani. Ha bana diyeceksiniz ki şimdi sen niye böyle zaten baştan düşündün ki kendinle ilgili? Hani baban çok mu zengin dedi bilmem ne. Yo, aha bir tane daha geldi. Babam zengin değildi de çocukluğumdan beri çok hayal, yani hayal gücüm çok yüksekti her şeyle ilgili. Ananın amı ya.
Bu en sikko yerinde ikidir şeye çağırıyor artık, şaka gibi yani. Neyse, çok hayal gücü yüksek bir insandım. Yine aynı şey oldu anasını satayım. İnanılmaz da şey geliyor. Böyle bakıyordum olaya. Hayat yani böyle yaşanabilir diye düşünüyordum. Bu kadar sıkıcı olamaz diye düşünüyorum. İlk gerçekten böyle işte yirmi iki yirmi üç yaşından sonra bayağı ofis işleri falan yapmaya başladım da hayatım sürekli git gel olduğunda bu bana çok şey gelmişti yani. Abi bundan sonra bu şekilde mi devam edecek gerçekten tarz yapmıştım kendime biraz. seksen bin soul'um var. Burada durmayacağım. Ha, şey aslında şey demek istiyordum. Yani mesela şey çok zorluyor. Hani gerçekten de kendinle ilgili aşağı yukarı bir fikrin var. Ne yapabileceğin şeyleri, yapamayacağın şeyleri, inanacağın şeyleri, inanamayacağın şeyleri az çok biliyorsun yani. otuz yaşından sonra. Bunları çözmüş oluyorsun en azından. Bu, bu bence çok önemli bir şey. Bu hakikaten yaşamla ilgili kazanılan küçük zaferlerden bence yani. Nasıl bir insan olduğunla alakalı bir fikrinin olması. Fakat işte şeyi falan çok net görüyorsun. Aşırı derecede ya kendisiyle ilgili hiçbir fikri olmamış, çok kayıp. İşte rüzgar nereye eserse güçlünün yanında duran, sürekli olarak acımasız olan, e, bazı genel geçer şeylerin diğer insanlar için işte atıyorum yani işte birisi e, kendisi yaptığı zaman bir takım hareketleri bu problem olmuyor. Ama işte diğer insanlar e, söz konusu olduğunda onlara pas vermiyor mesela bu konuda. Yani siktir git. Bir de senle mi uğraşacağız? Atıyorum yani. Bu tarz bir insan olmak yarrak gibi bir şey bence. Çok kötü oğlum. İşte mesela şey gibi abi. Örnek vereyim. Sürekli olarak sen böyle body shame'liyorsundur insanları. Sürekli olarak her konuda örnek veriyorum tamamen. Body shame. Bu ne ya amına koyayım ya? Body shame'liyorsundur bütün insanları mesela. Sonra sana yapılınca olay oluyor bu falan. Ağlıyorsun aşırı derecede. Aa, ben body shame'leniyorum şu anda falan gibi yani. Hani anlatabiliyor muyum? Bu bence çok yarrak gibi bir insan olmak yani. Berbat bir insan olmak. Ağlıyorsun falan böyle. Bir şey sana yapılınca ağlıyorsun ama sen yapıyorsun aynı şeyi diğer insanlara. İşte bu nasıl bir insan olduğunun e, gram zerre farkında olmamak yani. Mağduriyet spor böyle. İşine gelince bütün böyle toplumsal konularda eğilip bükülmek işine geldiği şekliyle. Ben çok tiksiniyorum bundan. Bunu yapan insandan da tiksiniyorum. Ya böyle bir insan yani biraz yerdiniz videosunda buna değiniyorum açıkçası. İşte tam bir birey olamamak. Versus V S V S. Ya mesela bunu göremeyen insan, işte atıyorum yani hani e, bu tarz insanlarla arkadaş olan kişileri de anlamıyorum. Hani görmüyor musun bunu? Sen de bunu göremiyorsan demek ki sen de aslında çok da sağlam pabuç değilsin. İşte bu tarz bir insanın yanındaysan falan gibi. Buna göre düzenliyorum yani. otuz yaşın getirdiği belki de en sevdiğim şey bu. Harbiden seçebiliyorsun çevrendeki insanları.
Abim bu işte. Bir önce kavga ettik. Evet. Mesela bak o da ayrı bir konu. Birisi e, ailenden diye illa hep hayatın boyunca çok iyi anlaşacaksın diye bir şey yok yani. Bu da olabiliyor açıkçası. Kardeşinle anlaşamıyorsun. Oha. Ailenle anlaşamıyorsun. Çok normal. Aşırı normal. Düş lan. Aa. Bayağı downer oldu konular. Bunlar salıyorum ben. Bayağı downer konular mı? Ulan bence çok normal konular bunlar. Hayat böyle bir şey dostum. Hayatın gerçekliğini bildiğimiz yetmiyor, bir de senden duyuyoruz diyorsun. <laughs> Doğru, haklısın. Ailenden kaçamıyorsun kaç yaşına gelsen gel. E tabii bir yere kadar kaçabiliyorsun ailenden. Ne kadar bununla erken barışırsan o kadar iyi yani. Ha, ama gerçekten bazı durumlar çok toksik aileler de oluyor. O zaman direkt kesmek lazım yani. Ha beni şey çok terörize ediyor ya. Hani evet şeyi anlıyorum. Yaş, yaş küçük olunca insan tecrübesizlikten neyin doğru neyin yanlış olduğunu harbiden kafasında kuramıyor yani bir şekilde. Ama işte eskiden insanlar neyin yanlış neyin doğru olduğunu anlayamadığı yaşlardayken sosyal medya bu kadar kaynamıyordu ya. Bu kadar yoktu yani sosyal medya bu şekilde. E şimdi yani bu insanlar internetteler ve böyle gerçekten de bazı konularda pek çok konuda kandırılıyorlar abi. Ve böyle bunu göremiyorlar da. Siyasi partiler olsun, onlar olsun, bunlar olsun, her konuda yani. Hani genel bir şeyden bahsetmiyorum. Ve bunu tabii ki göremiyorlar da, görmelerini de beklememek lazım. Çünkü yani sonuçta insan küçükken pek çok şeye, farklı şeye inanıyor yani. Benim de komünist dönemim olmuştu mesela. Hani okey. Ne bileyim işte ülkü ocaklarına yazılan oluyordu mesela falan. O yaşlarda, o dönemlerde, bizim cenahta. Hani değişir ne olacağı. Ama böyle şeyden çok tiksiniyorum. Harbiden çocuk böyle birisinin askeri falan sanıyor kendisini yani. Mesela ben başlarda e, bunu hiç anlamamıştım. Harbiden böyle çok tuhaf geliyordu bana bu ya. Hani niye ki falan oluyordu. Da işte daha beni terörize eden şey de, daha rahatsız eden şey de gerçekten de işte atıyorum yani bu tarz figürlerin e, küçük çocukları manipüle ettiklerini farkında olmaları mesela yani. Ben şey falan diyorum ya, sen hani kötü birisin lan falan oluyorum. Ve işte normal düz bir çizgi roman kötüsü olsa, işte atıyorum siyasi olsa mesela, bu benim çok sikimde olmaz. Çünkü derim ki evet siyasidir, yapar. Ama bu tarz karakterler işte ne diyebilirim, daha böyle geek, geek de değil de okumuş diye düşünebileceğim insanlar arasından da çıkmaya başladığı için bu beni çok terörize ediyor mesela. Hani şey oluyorsun çünkü birdenbire. Ha okey, bu bayağı hani Harbiden hani bazı insanlar için her yol mübah. Ve işte bu karak bu insanlar da başından beri hiç ilgilenmemişler zaten. Hani bir birey olmakla, bir insan olmakla alakaları da yokmuş. Hani harbiden insan kılığında bir yaratıkla, bir canavarla bana öyle geliyorlar. Çünkü yani ortada bir birey oluşumuna dair bir yapı taşı hiçbir şey yokmuş. Bayağı bildiğin ruhsuz bir bedenle iletişim kurmuşsun falan mesela onca, onca dönem ya da o şekilde tanımış, tanımışsın gibi. Gördüm daha önce, evet. Bu beni çok terörize ediyor. Bundan ba- bu çok bahsetmeye çalıştığım şeyi çok anlatamış olabilirim. Biraz da geç oldu çünkü. The Thing gibi yani. The Thing filmi var ya, John Carpenter'ın. Bayağı böyle şeymiş yani. La herif evil'mış lan falan oluyorsun. Hani böyle çünkü şey şey daha kolay bir şey mesela. Ne güzel bir görüntü bu. Ha bu aptalmış mesela, daha şey bir şey. Kabul edilebilir bir şey. Çünkü yani evet, aptalsındır. Evet yani. Ama böyle hani herif evil'mış çok daha benim tüylerimi ürpertiyor ve terörize ediyor. Ben Twitter yaşımı görüyorum nasıl bu kadar aptalken en bilgili kendileriymiş. Evet evet öyle işte zaten böyle bir şey gibi. Ee, karakter seçme sandalye kapmacası gibi Twitter biraz. Yani hiç hiç adam hiç dahil olmadığı mesela bana çok şey tuhaf geliyor. Hiç dahil olmadığı, hiç bilmediği, en ufak böyle bayağı bildiğin hani on sekiz yaşına kadar bayağı annesinin yaptığı kaşarlı tostları falan yiyerek böyle odasında laptopa bakan, üzerinde işte pazardan aldığı pijamasıyla hepimiz gibi yani. Pazardan aldığı pijamasıyla oturan bir çocuk yani. Hani biliyoruz bu çocuk olduğunu. Herkes bu çocuktu çünkü bir noktada. <laughs> Hani sen şey değilsin yani, step savaşçısı falan değilsin. O gün size bir ara bir gün göstermiştim ya, garip garip Twitter personaları var. Sen Bozkır'da dövüşen bir step savaşçısı değilsin. Sen bir Türk milliyetçisi değilsin. Sen internette bir takım insanların larpını yaptığı şeyleri yaşamıyorsun. Ya da ne bileyim işte sen Moğol değilsin mesela yani. <laughs> Çok tuhaf geliyor bana böyle. Ya da ne bileyim milit- militarist bir general değilsin. Değilsin baba. Yani bu, bütün bunlar değilsin sen. Ama işte bunun, bunun üzerine bir ideoloji falan geliştiriyorlar böyle yani. Hayır, annen seni yemeğe çağırıyor yani, anladın mı? Sen evde yani hepimiz gibi çorapla geziyorsun. İşte çok fazla paran yok. Shitpost at geç max verimlilik. Evet evet. Çok, çok tuhaf geliyor bu bana yani. Ya bu hayattaki boşluğu doldurma değil abi. Hayatındaki boşluğu doldurmak böyle hakikaten elli beş kırk beş yaşında insanların işi. Bu, bu normal bir ergenlik fazından geçiyor ama böyle İşte bu bir, R- bu bir R P vari bir şey yaşıyorlar ama mesela ne bileyim söyledikleri şeylerin kalıcı etkilerinin olabileceğini hiç... Aa ben niye böyle gidiyorum? Bir tane daha köprü var sandım. Hani mesela söyledikleri ya da yaptıkları şeylerin kalıcı etkileri olabileceğini düşünmüyorlar. Hani bunu kendi kendine yap geç bu arada. Yine bunda böyle bir şey yok. Ne derler? E, bunda böyle bir sakınca yok yani. Kendi kendine evde istediği step savaşçısı san kendine. Ne bileyim işte Çin, Çin, Çinlilere karşı mücadele vermiş Moğol san falan yani. Hani önemli değil. Ama internette baya böyle insanları falan toplu bir şekilde bulilediğinde ve yani ne tuhaf geliyor ya. Çok saçma geliyor yani. İki dakika gerçekten de otur mesela oturup konuşabilsem, karşıma alabilsem, konuşsam mesela anlatacağım da. Ama işte böyle bu etiketleyip şey yapma muhabbeti. Bir de yani biz kutulara, insanlar kutulara sığmaz. Neden kategorize ediyorsunuz insanları deyip daha sonra da böyle kendi kategorizasyonlarını yapıp ona göre iletişim kuruyorlar ya. Hasta ediyor beni bu mantıksızlık. Yok yapsın yapsın. Tabii de neoliberaller de aynı kasa ya da işte aşırı derecede pronoun yazan e, S J V'ler de aynı kafa. Üf, nefret ediyorum işte S J V'ler de aynı kafa. S J V değil de yani işte böyle e, bilmem kaç tane gender ve yönelim var homofobik göt. O mimdeki ad- çocuk gibi çocuklar var ya böyle hani. Onlar da aynı onlar da aynı kasa. Tabii ki yani. Bu genel bir durum zaten ama ne bileyim amına koyayım işte böyle şey diyesim geliyor. Kendi adınıza düşünün, piyano olmayın. Millet sizinle yani gerçekten bir yani insanlar istatistik olarak bakıyor size. Ve yani böyle bir nok bir de şey gibi oldu ya artık. İşte ne bileyim bir takım ins- bir takım böyle şey karakterler de çıkıyor ya bir yerde. Evet size istatistik olarak bakıyorlar. Ayan beyan yapıyorlar ya bir de bir de daha sonra hani. Ama işte sorsan ikinci Atatürk falan yani. Oysa ki işte bir bilseler hayat ne kadar büyük. İşte her şey ne kadar her şey ne kadar başında mısınız? Bak şu geldi hemen. Hayır kanka, kimseye değildi bu. Kimseye değildi bu. Spesifik bir insana değildi. Bu artık genel Twitter yani. Ama yani isteyen de alınsın bu dediklerimden. Harbiden bu, bu çok böyle bir sürü böyle yirmi tane falan karakter var. Seç beğen yani hangisinin olmasını istiyorsan o. Çok genel bir konu bu. Direkt akla o geliyor. E, yani geliyorsa bu benim meselem değil. Bu da bir seçim çünkü yani. Yani geliyorsa burada benlik bir konu yok.
Ha mesela yani. Ya bir de ne bileyim ya böyle hani boş konu hakikaten. Ne desen boş. İyi diyorsun da bunlar yaklaşık beş on senedir aşılanıyor zaten. Şimdi milletin gündelik hayatına dokunmaya başladı. Öyle zaten. E, ben dört sene önce açtığım yayınlarda da diyordum. Ya evet bak bununla ilgili bir şeyim var mesela. Bununla ilgili çok basic bir, çok basit bir öfkem var yani. Ben dört sene önce ilk yayıncılığa başladığım zaman böyle beş altı ayda gerçekten de ortamın nasıl olduğunu gördüğümde yayınlarda şey diyordum mesela yani. Hani abi galiba bir takım insanlar bu kadar parayı sadece yayın yaparak kazanmıyor. Mafyalaşıyorlar ve işte dolandırıcılık yapıyorlar sistematik bir şekilde. Ve Twitch Türkiye'de de yani bir takım gruplar öne çıkartılıyor olabilir spesifik olarak. Ve diğer yayıncılara aynı fırsatlar verilmiyor olabilir diyordum mesela. Bunu deyince bana şey muamelesi yapılıyordu doğal olarak. Çünkü yani ben nereden şey olsaydım, nereden bilebilirdim gerçekten de sistematik olarak dolandırıcılık yapıldığını nereden bilebilirdim, değil mi? Hani ben benim baktığım yerden çok açık ve net de her şey. Ama kanıtım yoktu tabii ki. Ya da ne bileyim kanıtı olan konularda da kimse kanıt kimse de bakmak istemiyordu ortada olan kanıtlara. Ve şimdi bugün de aynı konuda bazen bazı konularda bir takım tepkiler veriyorum. Ve bunlar zamanında şey olmuyor. Ne derler? Bunlar zamanında pek popüler olmuyor bazı kitleler tarafından. Bunu da anlıyorum. Fakat yani bir ay iki ay sonra yine benim dediğim şeye geliyoruz. O zaman niye benim anama sövdünüz? <laughs> Falan diye sinirleniyorum ben de. Madem hani böyle olacaktı. Bir düşünseydiniz belki, bilmiyorum yani. Buna kızıyorum biraz. Daha çok senin işin gereği bunları düşünmeye vaktin var. Diğer insan onun perspektifte değil. Benim işim gereği bunları düşünmeye vaktim mi var? Bilmem. Bu muamele yapanlar izleyiciler mi yoksa yayıncılar var? Yani genel Twitter. Genel bir şeyden bahsediyorum ben. Çok genel. E şimdi yani yine iki üç sene sonra benim dediğime çok yakın bir şeyler çıktığında falan, anladın mı? Biz nasıl bilememişiz, biz nasıl görmemişiz? Aman aman kandırıldık. Aa bu gerçekten böyleymiş ya, biz de bir şey sanıyorduk falan. Yani dedik bir şey olmadığını, dedik böyle olmadığını. Ama evet bazen de tecrübe... Oha kale var. Aa kale var. Kale var lan. Buna niye bu kadar sevindim? Ama amacım şey falan da değil yani hani. Haklı çıkmak da değil de. Keşke o, keşke o kadar fazla küfür yemeseydim. Keşke o kadar tehdit yemeseydim. Falan yani. Bit olayında da aynı. Her olayda aynı yani bu tarz konularda. Hani insanları gerçekten de onurlu ve doğru olan şey yaptığı için takdir etmiyoruz. Eyvallah. Ya bari birisi karaktersizlik yapınca da karaktersiz olduğu söylensin abi. O da söylenmiyor. Kimse hiçbir şey konuyla ilgili konuşmuyor. İnsanımız berbat hakikaten ya. Katılıyorum yani. Herkes birbirini şey yapıyor anasını satayım. Eğiliyor. Çok sinirlendiriyor bu beni yani.
Abi bit olaylarında kimseyi öldürmedi öz abim deyip izlemeye devam etti. Evet ya. Gerçekten öyle oldu ya. Yani insanlara aptal olmayın demek istemiyorum. Çünkü kendim de çok zeki değilim. Ama aptal olmayın. Böyle işte yani. Ananı sikeyim, nereye geldim böyle?